Bu gece ve hayatının geri kalanında her gece uyumadan önceki son 5 dakikanı ayırmanı ve bilinçaltını programlamak üzere olduğunu fark etmeni istiyorum. Bilinçaltı en çok sen uyurken bilinçsiz olduğunda kendi yuvasındadır. Gününün son 5 dakikasını pek çok insanın yaptığı gibi sevmediğin her şeyi, yolunda gitmeyen her şeyi, ne kadar kötü hissettiğini ve sana karşı kötü olan şeyleri düşünerek geçirirsen, sürekli aklınla böyle şeyler yaparsan, uyandığında bilinçaltını programlamış olarak uyanırsın. Çünkü bilinçaltını önümüzdeki 8 saat boyunca marine etmek üzeresin. Uyandığında hepimizin meydana geldiği evrensel bilinçaltına yeniden katılacaksın. Hepimiz Tanrı ya da ilahi zihin ya da ruh olarak adlandırdığımız bir şeyin bireyselleştirilmiş ifadeleriyiz. Yani bilinçaltınızı nasıl programladığınız konusunda gerçekten dikkatli olmalısınız. Bu derin uykuya girmek üzereyken bilinçaltına yerleştireceğin şeyler uyumadan önceki son 3, 4 veya 5 dakika boyunca ne yaptığına bağlıdır. Daha önce bahsettiğim ben buyuma yerleştirdiğin her şeyi hayal gücüne yerleştirmek istiyorsun. Ben iyiyim. Ben memnunum. Ben huzurluyum. Ben mutluyum. Ben bolluk içindeyim. Çünkü temel olarak her birimiz tam da buyuz. Sadece gözlerini kapatacak ve bu meditasyonu dinleyeceksin. İşte geceleri kendine söylemeni istediğim şey. Saf bir ruh olduğumu, her zaman böyle olduğumu ve her zaman olacağımı biliyorum. İçimde her şeyin bilindiği ve anlaşıldığı bir güven, dinginlik ve güvenlik yeri var. Bu, bana istediğimde yanıt veren evrensel zihnin ta kendisidir. Bu evrensel zihin tüm sorunlarımın cevabını biliyor ve şimdi bile cevaplar bana hızla yaklaşıyor. Onlar için mücadele etmem gerekmiyor. Onlar için endişelenmem ya da çabalamam gerekmiyor. Zamanı geldiğinde cevaplar orada olacak. Sorunlarımı Tanrı'nın büyük zihnine veriyorum. Doğru cevapların gerektiğinde bana geri döneceğinden emin olarak onları bıraktım. Çekim yasası aracılığıyla işim ve tatminim için ihtiyacım olan her şey bana gelecek. Bunun için kendimi zorlamama gerek yok. Sadece inancımın gücüne inanıyorum. İnancım bunu sağlayacaktır. Her şeyimde, çiçekte, ağaçta, derede, çayırda ilahi aklın elini görüyorum. Tüm bunları yaratan aklın bende ve çevremde olduğunu ve en ufak bir ihtiyacım için ona başvurabileceğimi biliyorum.
Biliyorum ki bedenim saf ruhun bir tecellisidir ve o ruh mükemmeldir. Dolayısıyla bedenim de mükemmeldir. Hayattan zevk alıyorum çünkü her gün evrenin gücünün ve harikasının sürekli bir gösterimini bana getiriyor. Kendime güveniyorum. Sakinim. Önümden hangi engel ya da istenmeyen durum geçerse geçsin, onu kabul etmeyi reddediyorum. Çünkü bu bir illüzyondan başka bir şey değil. Herman Melville, Moby Dick'i yazarken balina arayan bir adam hakkında yazmıyordu. Yüksek benliğini bulmaya çalışan bir adam hakkında yazıyordu. Şu sözleri söyledi. İnsanı dehşete düşüren okyanusun bu yemyeşil karayı çevrelediği gibi, insanoğlunun ruhunda da kendini çevreden bir ada gibi soyutlamış, huzur ve neşe dolu bir Tahiti vardır. Bugün buradan ayrılırken hayatının her anında bu seçimin var. Ya ilahi kaynağın izinde olur ya da egonun esiri olursun. Bu senin kararın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen düğmesine basmayı, abone olup zile tıklamayı unutmayın. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekanız organik olsun.